Merhaba. Burada Zaragoza Üniversitesi hakkında hani İspanya'da nasıl bir okulla karşı karşıya kalırız, bunlarla ilgili bir video çekmeye çalıştım. Umarım yardımcı olur. Okulun açılış saati sabah 8 akşam 9 arası. Siesta'da vesairede kapalı olmuyor. Dersler mesela hani hala oluyor. İsterseniz derslerinize girebiliyorsunuz. Sosyal Bilimler Fakültesi. Fakültenin içinde kahve ve işte içecek almalık bu tarz makineler var. Fakat kantin mantığı yok. Sadece işte bunlar var. Küçük. Güzel. Güzel Sanatlar Fakültesindeyiz. Derslikler var. Bu şekilde genel düzen ama bu şekilde yani. Diğer binalarda da bu şekilde. Birinci katta bu şekilde kat planını görebiliyoruz. Onun yanında da yıllık tüm ders programlarını böyle panoya asıyorlar. Hani hangi sınıfta olduğunu, nerede olduğunu, kaçta olduğunu bu listeden görebiliyorsunuz. İşte sınıfların adları var işte. İşte Güzel Sanatlar 2,5 oda falan filan katları var. Bu şekilde her şey yazıyor hangi hocanın gireceğine kadar. Genel listeler bu şekilde gözüküyor her yerde. Onun dışında önemli bilgilerin hepsini buraya asıyorlar. Afişleri güncelliyorlar.
Naranja, el azul verde para el frío y el naranja y amarillo.
No me termina de convencer.
Öncelikle Teruel'den bahsetmem gerekirse Teruel küçük bir şehir, merkezi bir şehir değil. Merkezi bir aktarmaya veya daha çok imkana sahip olmanız gerekiyorsa bunun için Zaragoza şehrine gitmeniz veya Valencia'ya falan gitmeniz gerekiyor. Mesela Madrid'e gitmek istiyorsanız buradan giden otobüsler de var. Evet. Teruel'den Madrid'e giden otobüsler de var ama saat çok uzun sürüyor. Bazen fiyat olarak da hani aynıya da denk geldiği oluyor, ucuza da denk geldiği oluyor. Bu değişiyor. Ama mesela Zaragoza'dan aktarmanız daha çok saat seçeneği ve imkan sunuyor.
Bye.